Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللّٰهِ وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Evet, inşallah cenazelere dair hükümler ve bidatler kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. İmamın arkasında üç saf ve daha fazla saf olarak dizmeleri müstehaptır. Dizilmeleri müstehaptır. Çünkü bu hususta rivayet edilmiş iki hadis-i şerif vardır. Birincisi Ebu Umame'den gelen şu rivayettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraberinde yedi kişi bulunduğu halde bir cenaze namazını kıldı. Bunların üçünü bir saf, ikisini de bir saf, diğer ikisini de bir saf haline dizdi. Evet. iki, dört, altı. Yani iki kişi, onların arkasında da iki kişi, onların arkasında da iki kişi. Evet. Hadisi Taberani el-Kebir'de rivayet etmiş olup Heysem-i Mecmu' Zevaid'de şunları söylemektedir. Senedinde İbn-i Lehi'a vardır, hakkında konuşulmuştur. Derim ki onun hakkındaki konuşmalar hafızı ile ilgilidir. Yoksa şahsiyeti itibariyle itham edilmiş değildir. Buna göre rivayet ettiği hadislerin şahit olarak kullanılmasında bir sakınca yoktur. Bundan dolayı ben de bundan sonraki hadis onunla şahit göstermek maksadıyla kaydetmiş bulunuyorum. Söz konusu hadis de şudur. İkin, ikinci hadis Malik bin Zübeyir'den gelmiştir. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman ölür de onun üzerinde Müslümanlardan üç saf namaz kılacak olursa mutlaka e, gerektirir. Mutlaka gerektirir. Bir lafızda mutlaka ona mağfiret olunur. Dedi ki Mersed bin Abdullah el-Yezani'yi kastetmektedir. Bundan dolayı Malik cenaze sahiplerinin sayısını az gördüğü takdirde onları bu hadis sebebiyle üç safa ayırırdı.
Demek ki bir cenazede e, altı, yedi veya on kişi varsa bunları üç safa bölerdi. İmamın arkasında iki, onların arkasında iki, onların arkasında iki. Ee, çok olduysa e, ona göre ne kadar olursa saf genişler ama üç saf olması. Burada Şevkani şöyle demektedir. Saf denilebilecek asgari sayı iki erkektir. Şayet iki erkek olursa Şevkani diyor yeterlidir. Ee, burada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, dizdiği iki, onların arkasında iki, onların arkasında da iki, altı kişiler. Bunlar bir safta olabilir. E, Peygamber e, safın çoğalması için iki, e, iki ve iki diye e, arka arkaya üç saf yapmıştır. Eğer imam ile birlikte bir adamdan başka bulunmayacak olursa diğer namazlarda sünnet olduğu şekilde onun hizasında durmaz. Aksine imamın arkasında durur. Buna sebep ise e, meselede geçen hadis-i şeriftir. Orada şöyle denilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öne geçti. Ebu Talha onun arkasında, Ummu Süleym ise Ebu Talha'nın arkasında durdu. Beraberinde onlardan başka kimse de yoktu. Evet. Demek ki e, namazda e, iki kişi olunca imam bir, bir de bir kişi daha yan yana dururlar. E, cenaze namazında ise imamın arkasında durması lazım. Evet. Vali ya da onun vekili ölenin velisinden daha, daha çok cenaze namazına imam olma hakkına sahiptir. Çünkü Ebu Hazim rivayet ettiği hadiste şöyle demektedir. Ben El-Hasan İbni Ali'nin öldüğü günde hazır idim. El-Hüseyin İbni Ali'nin Said bin El-A'sa Asa boynunu dürterek şöyle dediğini gördüm. Haydi öne geç. Eğer bu sünnet olmasaydı seni öne geçirmezdim. Said o gün için Medine'de emir idi. Aralarında bir çeşit hoşnutsuzluk vardı. Evet, bunu e, hakim e, rivayet etmiş. Ebu Hureyre dedi ki, Peygamberinizin oğlu için onu gö gömeceğiniz bir toprak hususunda lafı gereksiz yere mi uzatıyorsunuz? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle buyururken dinledim. O ikisini seven beni de sever. O ikisini buğz eden bana da buğz eder. Hadisi Ahmed bu fazlalıkla rivayet etmiş olup ancak Said'in namaz kıldırmak üzere öne geçirilmesini olayını zikretmeyip sadece ve olayı zikretti diye işaret etmektedir. Daha sonra hakim şunları söyler. İsnadı sahihtir. Zehebi de bu hususta ona muvaffakat etmiştir. Hadisi El-Heysem Mecmu' Zevaid'de de tamamıyla bu lafı bu fazlalık ile birlikte zikrettikten sonra şunları söylemektedir. Hadisi ravileri sika, kabul edilmiş kimselerdir. Evet.
Şayet vali en yüksek derecedeki idari sorumlu yahut onun vekili hazır değilse imam olmayan en layık olan onların cenazede bulunanların Allah'ın kitabını en iyi bilenlerdir. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde söz konusu edilen sıraya bakılır. Evet. Cemaate Allah'ın kitabını en iyi bilen kişi imamlık yapar. Eğer Allah'ın kitabını bilmekte eşit iseler sünneti en iyi bilenleri imam olur. Şayet sünneti bilmekte eşit iseler daha sonra daha önce hicret etmiş olanlara imam olur. Eğer hicrette eşit iseler daha önce Müslüman olmuş olanlara imam olur. Kişi kişiye sorumluluğu altında bir yerde imam olmamalıdır. Onun evinde onun iznini almadan ona ait özel yerde oturmamalıdır. Evet, bunu da Müslim ve ondan başka Sünen ve Müsned sahipleri hadisi Ebu Mes'ud el-Bedri el-Ensari'den rivayet etmişlerdir. Bu hadisi Sahih-i Ebu Davud'da tahric ettim. Evet. Ebu Davud'da beş yüz doksan dört ve beş yüz doksan sekizinci hadisler. Evet. Erkek ve kadınlardan oluşan birkaç cenaze bir arada bulunacak olursa hepsi için bir tek namaz kılınır. Erkekler yaşları küçük olsalar dahi imama yakın yerleştirilir. Kadınların cenazeleri ise kıble tarafında bırakılır. Bu hususta bazı hadisler vardır. Birinci hadis Nafi'nin İbni Ömer'den zikrettiği rivayettir. İbni Ömer dokuz cenaze üzerine birlikte namaz kıldırdı. Evet. İmam olarak kıldırmış. Erkekleri imam imama yakın, kadınları da kıble tarafına yakın yerleştirdi. Kadınları cenazelerini tek bir saf yaptı. Ali radıyallahu anh kızı ve Ömer bin Hattab'ın hanımı olan Ümmü Külsüm'ün cenazesi ile Zeyd adındaki bir oğlu ile birlikte konuldular. İmam o gün Said İbnül As idi. İnsanlar arasında da İbn Abbas, Ebu Hureyre, Ebu Said ve Ebu Katade vardı. Çocuğu imama yakın yerde koydu. Bir adam ben bunu uygun görmedim. Bunun için İbn Abbas, Ebu Hureyre, Ebu Said ve Ebu Katade'ye baktım. Ve bu da ne diye sordum. Onlar bu sünnettir dediler. Hadisi Abdurrazzak, Müsned'inde Nesai, İbnül Carud ve El-Munteka'da Darukutni ve Beyhaki rivayet etmiş. Derim ki Nesai ve İbni Carud'un senetleri Buhari ve Müslim'in şartına göre sahihtir. Hafız İbni Hacer Et-Telhis'te hadisi yalnızca İbnül Carud'da İbnül Carud'a nispet etmiş ve şöyle demiştir. Senedi sahihtir. Evet. Beyhaki bu hadisi hasen bir senet ile rivayet etmiş demektedir. Evet. İkinci hadis El-Haris El-Nevfel'in e, Mevlası Ammar'dan rivayet edilmiştir.
O Umm Külsüm ile oğlunun cenazesinde bulundu. Oğlunu imama yakın yerleştirdi. Kadını ise onun arkasında yerleştirdi ve İbn Ömer ikisinin üzerine namaz kıldı. Ben buna karşı çıktım. Cemaat arasında İbn Abbas, Ebu Said el-Hudri, Ebu Katade ve Ebu Hureyre de vardı. Onlara bu hususu sordum. Bu sünnettir dediler. Evet. Demek ki e, kadın ve erkek cenaze ölürse imama en yakın önünde, yani kıbleye cihetinde en yakın erkek konur. Onun daha ötesinde, kıbleye doğru daha ötesinde ise kadınlar dizilir. Evet. Birinci hadis Abdullah bin Zübeyir'den rivayet edilmiş olup elli dokuzuncu meselede ikinci hadis olarak kaydedilmiştir. Evet. Cenaze üzerine mescitte namaz kılmak caizdir. Çünkü Ayşe radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sa'd bin Ebi Vakkas vefat ettiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları onun cenazesini mescide getirmelerini ve böylece üzerine namaz kılacaklarını bir haberciyle bildirdiler. Yakınları bu şekilde yaptılar. Sa'd'ı cenazesini Peygamber Efendimizin hanımlarının hücreleri önünde bıraktılar. Onlar da üzerine namaz kıldılar. Oturma yerleri yanındaki cenazeler kapısından çıkarılıp götürüldü. Peygamberin hanımlarına insanların bu davranışı ayıpladıkları ve bu bir bid'attır. Cenazeler, cenazeler hiçbir şekilde mescide sokulmuyordu dediklerini haber aldılar. Bu durum Ayşe'ye ulaşınca şöyle dedi. İnsanlar hakkında bilgileri olmadık hususlarda ayıplanmaya kalkışmakta ne kadar da çabuk davranıyorlar. Onlar mescide bir cenaze getirilmesinden dolayı bizi ayıpladılar. Allah'a yemin olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Süheyl bin Beyda ve kardeşi üzerine mescidin içinde başka bir yerde namaz kılmadı. Evet. Hadisi Müslim, Ayşe radıyallahu anh'den e, Sünen sahipleri başkaları rivayet etmiştir. Evet, demek ki e, mescidin içinde cenaze namazı e, kılınır. Evet. Fakat eftal olan cenaze namazının mescidin dışında cenazeler üzerine e, namaz için hazırlanmış bir yerde kılınmasıdır. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde durum böyleydi. Bu hususta onun hidayet yolunun uygulamaları çoğunlukla da bu şekildeydi. Bu hususta bazı hadisler vardır. Birinci hadis İbn Ömer radıyallahu anh'dan şöyle dedi, rivayet edilmiştir. Yahudiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendilerinden olan ve zina etmiş bir erkek ve bir kadın getirdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem verdiği emir üzerine mescidin yanındaki cenazeler mahalline yakın bir yerde recmedildi. Evet.
İkinci hadis Cabir bin Rad- Cabir radıyallahu anh'den dedi ki bizden bir adam öldü. Onu yıkadık ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için cenazelerin yerleştirildiği makamı Cibril yakınındaki yere koyduk. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde namaz kılması için haber verdik. O da bizimle birlikte geldi, üzerine namaz kıldı. Evet. E, demek ki e, hem mescid içinde hem mescid dışında cenaze namazı kılınır. Efdal olan e, mescid dışında kılınmasıdır diyor alimler. Yeri gelince mescidin içinde kılana da herhangi bir şey denilmez. Evet. Cenaze namazının kabirler arasında kılınması caiz değildir. Çünkü Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabirler arasında cenazeler üzerine namaz kılınmasını yasaklamıştır. Evet, demek ki bu hadisin senedi hasendir. Derim ki bu rivayetin Enes'ten gelen ve Diya'nın kaydettiği bir başka rivayet yolu daha, daha vardır. Bununla bu hadis daha da güç kazanmaktadır. Evet. Kabirler arasında bir mescidin bina edilmesi mekruh görülüyor. Demek ki bir e, cenaze kabristanın içinde, ortasında, etrafta kabirler olduğu halde cenaze namaz kılmak caiz değildir. Fakat e, kabirlerin dışında bir bina yapılmış, o binada cenaze namazı kılmak Allahu alâ ve alem, bunda bir şey yoktur. Evet. İmam erkeğin baş tarafının, kadının da göbek tarafının arkasında durur. Bu hususta iki hadis vardır. Birincisi Ebu Galib el-Hayyat'tan rivayet edilmiştir. O dedi ki Enes İbni Malik'in bir erkeğin cenaze namazını kıldırdığına şahit oldum. Baş tarafında durdu. Bir rivayette tabutun baş tarafında. Bu cenaze kaldırılınca bu sefer Kureyş'ten ya da Ensar'dan bir kadının cenazesi getirildi. Ona ey Ebu Hamza, bu cenaze filanın kızı filanın filan hanımın cenazesidir. Onun namazını kıldır. O da namazını kıldırdı. Cenazenin orta tarafında durdu. Bir rivayette onun kalça tarafında durdu ve üzerinde yeşil bir naaş vardı. Aramızda da El-Ala İbni Ziyad el-Adevi de bulunuyordu. Evet. Enes'in erkek ve hanım için farklı yerlerde durduğunu görünce şöyle dedi. Ey Hamza'nın babası, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde senin durduğun gibi mi kadının cenazesi için de durduğun yerde mi duruyordu? Enes evet dedi. Ebu Galib dedi ki bunun üzerine El-Ala bize döndü ve iyice belleyin dedi. Evet. Demek ki erkeğin baş tarafında veya e, göğüs tarafında, kadının ise göbek tarafında veya kalça tarafında durulması müstehap olan şeydir. Evet.
Cenaze, cenaze üzerine dört yahut beş tekbir, hatta dokuz tekbire kadar tekbir alır. Bütün bu sayılar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sabit olmuştur. Hangisini yaparsa yeterli olur. Fakat daha uygunu çeşitlendirilmektir. Bazen bunu, bazen ötekini yapar. Benzeri durumlarda olduğu gibi mesela namaza başlarken okunacak dua, istiftah duası, teşehhüd şekilleri, İbrahim'i, salavat ve benzerleri de böyledir. Eğer mutlaka bunlardan bir türüne bağlı kalmak istiyorsa o vakit dört tekbire bağlı kalır. Çünkü bu husustaki hadisler daha fazladır. Şimdi bunu açıklayalım. Dört tekbir getirmek ile ilgili ashab-ı kiramdan bir topluluktan gelmiş hadisler vardır. Birincisi e, Ebu Hureyre'den rivayet edilmiştir. Onun rivayet ettiği bu hadis elli dokuzuncu meselede yedinci tür olarak Necaşi üzerine namaz kılmaya dair kaydedilen hadistir. Bu rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi üzerine dört tekbir alarak namaz kılmıştır. İkincisi e, İbn Abbas'tan gelmiştir. Bu da sözü geçen meselede geceleyin defnedilen adam ile ilgili olarak kaydedilen altıncı türün birinci hadisi olarak zikredilmiştir. Üçüncü hadis Yezid İbni Sabit'in filan oğullarına ait bir azatlının üzerine kabrinde olduğu halde namaz kılması ile ilgili e, bu da belirtilen yerde İbn Abbas'ın rivayet ettiği hadisten bir sonraki hadis olarak zikredilmiştir. Dördüncü hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabından birisinden rivayet edilen Peygamber Efendimizin yoksul kadının cenaze namazını kabrinde olduğu halde kılması ile ilgilidir. Bunun ile ilgili hadis az önce işaret ettiğimiz Yezid bin Sabit'in rivayet ettiği hadistir. Hemen sonra zikredilmiştir. Beşincisi hadis Ebu Umame radıyallahu anh'dan rivayet edilen hadistir. O şöyle demiştir. Cenaze namazından sünnet olan birinci tekbirden sonra gizlice Fatiha'yı okuması, sonra üç tekbir alması ve bunların sonuncusunun akabinde selam vermesidir. Hadisi Nesai, ondan İbn Hazm, Hafız İbn Hacer el-Feth'te belirttiği gibi sahih bir isnatla rivayet etmiştir. Ondan önce de Nevevi el-Mecmu'a'da bunu belirtmiş ve ayrıca Buhari ve Müslim şartına göre ilavesini de yapmıştır. Evet.
<clears throat> Altıncı hadis Abdullah İbni Ebu Avfa'dan şöyle dediğine, dediğine dair gelen rivayettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazında dört tekbir getirdi. Hadisi Beyhaki sahih bir senetle ileride gelecektir. Beş tekbir ile namaz kılmayı gelince bu hususta Abdurrahman bin Ebi Leyla'nın rivayet ettiği hadis vardır. O şöyle demiştir. Zeyd bin Erkam bizim cenazelerimiz üzerine dört tekbir alırdı. Bir gün o bir cenaze üzerine beş tekbir getirdi. Ben ona sorduğumda şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde tekbir getirdi. İşte bu sebepten dolayı ondan sonra herhangi bir kimse için ebediyen bir daha terk etmeyeceğim. Bunu da Müslim, Ebu Davud ve Sünen kitapları rivayet etmiştir. Altı ve yedi tekbir getirmeye gelince bu hususta mevkuf bazı eserli rivayetler vardır. Fakat bu rivayetler merfu hadisler hükmündedir. Çünkü ashabın büyüklerinden olan bazı kimseler yine ashabtan bir topluluğun huzurunda bu şekilde tekbir getirmişler ve onlarda kimse bu davranışlarına itiraz etmemiştir. Birinci hadis Abdullah bin Mugaffel'den gelmektedir. Ali bin Ebi Talib, Sehl bin Huneyf'in cenaze namazını kıldırdı. Üzerine altı tekbir getirdi. Sonra bize dönerek o Bedir'e katılmış birisiydi dedi. Eşşa'bi dedi ki Alkame Şam'dan geldi. İbn Mesud şöyle dedi. Şam'da bulunan kardeşlerin kıldıkları cenaze namazları üzerine beş tekbir getiriyorlar. Siz bize belli bir sayı tespit etseniz de bu hususta biz de size uysak. Abdullah bir süre başını önüne eğdi, bir şey söylemedi. Sonra dedi ki sizler cenazelerinize bakınız. Onların namazlarını kıldıran imamlarınızın getirdikleri tekbir sayısınca siz de tekbir getiriniz. Bunun için ne sayı ne de miktar tespit edilir. Evet. Bu hadisi İbn Hazm el-Muhalle'de ve e, bu mükemmelliği ile rivayet etmiş ve şöyle demiştir. Bu sıhhat bakımından oldukça ileri derecede bir senettir. Derim ki bu rivayetten Ali radıyallahu anh ile ilgili bölümü Ebu Davud el-Mesail adlı eserinde İmam Ahmet'ten diye rivayet etmektedir. Evet. Üçüncü hadis Musa bin Abdullah bin Yezid'den gelen rivayettir. Ali radıyallahu anh Ebu Katade üzerine namaz kıldı ve yedi tekbir getirdi. Ebu Katade Bedir'e katılmışlardı, katılmışlardandı. Evet. Dokuz tekbire gelince bu hususta da iki hadis vardır. Birinci hadis Abdullah bin Zübeyir'den gelmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hamza üzerine cenaze namazı kıldı ve üzerine dokuz tekbir aldı. Bu hadis tamamıyla ve kaynakları gösterilen elli dokuzuncu meselede ikinci husus olarak geçmiş bulunmaktadır. Evet.
Cenaze üzerine getirilen tekbir sayısı hususunda bizim tespit edebildiğimiz azami sayı bu kadardır. Bundan dolayı bu sınırda durulur ve buna daha fazla tekbir ilave edilmez. dokuzdan dörde kadar da inebilir. En az varid olan sayı da bu kadardır. İbnül Kayyim Zâdül Maad adlı eserinde zikrettiğimiz bazı rivayet eser ve haberleri kaydettikten sonra şunları söylemektedir. Bunlar sahih bir takım rivayetlerdir. Bunları kabul etmemeyi gerektiren bir husus yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dört tekbirden fazlasını men etmiş değildir. Aksine kendisi de ondan sonra ashabı da buna yapmışlardır. Derim ki dörtten fazla tekbir getirmeyi kabul etmeyenler şu iki husus hususu delil göstermişlerdir. Bir, icma bunun yanlış olduğu daha önceden gösterilmişti. İki, bazı hadislerde zikredilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cenaze üzerine getirdiği tekbir sayısı hususunda en son getirdiği sayı dörttür. Buna şöyle cevap verebiliriz. Evvela bu zayıf bir hadistir. Bunun bir, biri diğerinden daha da zayıf olan rivayet yolları vardır. Dolayısıyla sahih ve müste, müstefiz senetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olmuş rivayetleri reddedebilmek için bunlara delil diye yapışmaya elverişli değildir. Hafız İbn Hacer Et-Telhis'te de ondan önce El-Hazimi, El-İtibar ve Beyhaki Es-Sünen de şunları söylemektedir. Bu hepsi de zayıf olan birden çok yolla rivayet edilmiştir. Mecmu Zevaid'de de kaydedilen şu ifadelere gelince İbn Abbas radıyallahu anh'dan gelen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da öldürülenler üzerine namaz kıldı. Dokuzar dokuzar tekbir getirdi. Sonra yedişer yedişer, sonra da Yüce Allah'a kavuşuncaya kadar dörder dörder tekbir getirdi. Hadisi Taberani, El-Kebir ve El-Evsat'ta rivayet etmiş olup senedi hasendir. Bu iki bakımdan merdup, merduttur. Her şeyden önce bu Hafız İbn Hacer'in ve ondan önce hadisin bütün rivayet yollarının zayıf olduğunu açıkça ifade eden imamların söylediklerine muhaliftir. İkinci olarak hadisi Taberani El-Mu'cemul Kebir'de rivayet etmiştir. İsnadı şu şekildedir. Bize Ahmed bin El-Kasım El-Tai anlattı. Haddesena bize Bişr bin Velid El-Kindi anlattı. Bize Ebu Yusuf El-Kadı anlattı. Bize bana Nafi İbni Ömer anlattı. Haddeseni dedi ki ben Ata bin Ebi Rebah'a İbni Abbas'tan anlatırken dinledim deyip hadisi zikretti. Derim ki böyle bir isnad hasen olarak görülmez. Çünkü bu senette üç illet vardır. Birincisi Kadı Ebu Yusuf'tur. O da Yakub bin İbrahim'dir. İbnül Mübarek ve başkaları onu zayıf olarak nitelendirmiş. El-Fellas da çok hata eden birisi olarak nitelendirmiştir. İkinci illet Bişr bin el-Velid el-Kindi'nin zayıf bir ravi oluşudur. Çünkü o bunamış idi. Üçüncü illet senedindeki muhalefettir. Bu hadisi Taberani ve Hazime el-İtibar Bir topluluktan rivayet etmiş olup onlar şöyle demişlerdir. Nafi Ebu Hurmüz'den, o Ata'dan, o İbn Abbas'tan bu şekilde rivayet etmiş olup nihayet Uhud'da öldürülenler ibaresi yerine Bedir ehli demiştir. Heysemi de bunu böyle rivayet etmiş olup şunları söylemiştir. Hadisin senedinde Nafi Ebu Hurmüz vardır. O da zayıf bir ravidir. Evet. Derim ki hatta o oldukça zayıf bir ravidir. İbn-i Ma'in yala, yalancı olduğunu söylemiştir. Ebu Hatim metruktur. Hadisi hiçbir şekilde alınmaz demiştir. Evet. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.